Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, ey kafirler! Ben sizin taptıklarınıza tapmam.
Bunları Kabe'ye sokmayın!
Siz de benim taptığıma tapmazsınız.
Sokmayın Kabe'ye, sus! Öldürün, peygamberiniz uydurma!
Muhafızlardan koruyun! Dikkat edin!
Çok cesursun. Çölün en cesur adamıdır. Silahsız insanlar karşısında.
Senin Muhammed'in yalancının biri.
Yalancı mı? Konuşturmadınız ki. Hangisi gerçek, hangisi yalan? Konuşmadan bilinemez ki.
Muhammed bir sahtekar.
Ha? Kalk ayağa. Cesaretin varsa vur. Ben de yeğenimin inancını paylaşıyorum. Onun söylediklerini söylüyorum. Dövüşmek isteyen çıksın karşıma. Benimle dövüşsün. Geceleri çölde tek başıma kaldığımda anladım. Allah o kadar büyüktür ki dört duvar arasına sığmaz.